Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 24.465 seviyelerindeyiz ve bugün 25.000 dolar seviyesinin üzerini gördük. 25.047 seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdik ve bu bölgeden şu an için bir geri çekilme yaşandı. Dün akşam yayınımızda bahsettiğimiz gibi özellikle biliyorsunuz 100 günlük hareketli ortalama direnç noktası burası önemli demiştik ve bu bölgeden temas etse de buradan bir geri çekilme olabileceğinden bahsetmiştik ve 24.841 seviyesi şu an için 100 günlük hareketli ortalama direnç noktası. En son biliyorsunuz 20 Nisan tarihinde bu bölgeyi test etmiştik ve o günden sonra ilk temasımız 100 günlük hareketli ortalamayla, tabii ki uzunca bir süre sonra bir hareketli ortalama test ediliyorsa bu bölgeden ilk hamleyi geçmesini çok beklemek doğru olmaz arkadaşlar ve bu bölgeden bir geri çekilme durumu söz konusu. Tabii ki geri çekilme nereye kadar devam edecek? Bunlara bakalım. Özellikle şu an için takip edeceğimiz nokta 24.841 seviyesi. Hemen diğer grafiğimizi açalım arkadaşlar. Yükselen kanal içerisinde biliyorsunuz Bitcoin hareketlerine devam ediyoruz. Ve şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, evet 4 saatlik zaman diliminde açalım. Şu an için 4 saatlik zaman diliminde önemli takip ettiğimiz bir nokta var arkadaşlar. Bakın Bitcoin tarafında şu an için yakın zamanda takip ettiğimiz trend arkadaşlar. Buradan aldığımız bir yükselen trend var ve bu yükselen trendin üzerinde hareketlerine devam ediyor. Aynı zamanda burada bir de minör trend var arkadaşlar. Bu trend noktası şu an için yükselen trend aşağı yönlü kırılırsa satışlar derinleşebilir. Satışlar hızlanabilir. Ve bu bölgede de bakın direnç noktası, bu bölgeyi bir türlü geçmeyi başaramadık. Bugün de denedik, tekrar geçmeyi maalesef başaramadık. Tabii ki baktığımız zaman burada güzel formasyonlar var arkadaşlar. Baktığımız zaman fincan kulp formasyonu var büyük bir resimde. Yine bu bölgede baktığımız zaman yine bir fincan kulp formasyonu var. Ve şurada da baktığımız zaman yine bir fincan kulp formasyonu var. Bu formasyonların aktif hale gelebilmesi için mutlaka buradaki seviyenin yukarı yönlü, yani 24.900 25.000 dolar seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde mutlaka kapanışlar görmemiz gerekiyor. 4 saatlik zaman diliminde hemen Bollinger bandına bakalım. Evet, Bollinger bandı destek noktasına doğru geri çekilme durumu söz konusu. 24.359 seviyesi. Hemen buradan özellikle bugün geri çekilmenin olabileceğini düşünerekten kendi grubumuzda da bakın burada hemen Telegram kanalımızı açalım. Telegram kanalımızda da sürekli satış yönünde sinyaller verdik arkadaşlar. Baktığımız zaman hemen şöyle bakalım kısaca.
CHZ, bakın CHZ'yi verdik. Adayı verdik, Jasmi'yi verdik, TRX'i verdik, Dogecoin'i verdik, Mana'yı verdik. Sadece Rose'u verdik arkadaşlar. Al sinyal olarak bu da kırılım yapmıştı ama Rose'u da hemen daha sonra long işleminin %0.5 zararla kapattığımı hemen söyledim arkadaşlar ve BTC'nin satıcılı yönde devam edeceği ve 24.400 seviyelerine doğru geri çekilmelerin olabileceğinden bahsetmiştik. Yazmıştık arkadaşlar ve bu doğrultuda sinyallerimiz sürekli satış yönünde. Sent'ten tutun arkadaşlar, bakın CHZ'den yine CHZ'yi yine burada bir satış sinyali vermiştik. CHZ, Sent, LRC, Doge bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Onun için tabii ki dün akşam da yayınımızda bahsetmiştik. Bu direncin önemli bir direnç olduğundan ve bu bölgede satış gelmesi durumunun çok yüksek olduğundan bahsetmiştik ve şu an için burada takip edeceğimiz nokta 24.360 seviyesi arkadaşlar. Yani ben 24.400 seviyesi diye yazdım ama 24.360 seviyesi bizim takip edeceğimiz nokta. Bir süredir bakın nereden? Bakın burada Bollinger orta bandından destek aldık, yükseldik. Yine Bollinger orta bandının üzerinde hareket ettik, yükseldik ve şu an için Bollinger orta bandına doğru tekrar geri çekiliyoruz. Buradaki minör yükselen trend kırılıp altında kapanışlar yaparsa o zaman satışlar derinleşebilir arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki buradaki eğer kırılım gelirse, hacimli bir kırılım gelirse o zaman satışların 24.500 seviyelerine doğru devam etme durumu söz konusu olur arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda 4 saatlik zaman diliminde bakın bu bölgede grafiği şöyle büyütelim arkadaşlar. Hemen şunu da büyütelim. Bakın bizi destekleyen önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Bakın şu bölgede burada tepe yaptık arkadaşlar. Bakın burada grafik yükselişe devam ediyor aslında. Yükselişe devam ediyor. Az bir yükselişte devam ediyor ama RSI tarafında azalan tepeler yapıyor. Burada RSI bakın yukarısı şuradaki çizgi. Hemen şöyle bakalım RSI kaç arkadaşlar? Yukarıdaki kırmızı olan çizgi yaklaşık 70 seviyeleri, 66 seviyesi. Yani şurası 66 seviyesi. Hatta bakın bu bölgeden başlıyor. Bakın bu bölgeden itibaren yükseliş devam ediyor. Ama RSI'de gördüğünüz gibi azalan tepeler devam ediyor arkadaşlar aşağı doğru. Ve dolayısıyla Bitcoin tarafında yükselişin olabilmesi için mutlaka ne olması lazım? Buradaki trendin yukarı yönlü kırılması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu şu trendin yukarı yönlü kırılması lazım. Hatta şöyle kısa vadedekine bakalım. Biz şuradaki trendin mutlaka yukarı yönlü kırılması gerekiyor ki o zaman Bitcoin'de 25.000, yani buradaki direnç noktasının yukarı yönlü kırılabilsin arkadaşlar. Onun için şu an için bu bölgede tutunmaya çalışıyor Bitcoin arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hareket yapacak önümüzdeki saatlerde bunu göreceğiz ama dikkat etmekte fayda var. Şu an için bir negatif uyumsuzluk var.
Bu bölgeden geri dönüş yapabilirse tekrar yukarıyı deneyebiliriz arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi yükselişin devamı için mutlaka bu seviyenin, yani buranın kırılıp bu şekilde onay alıp tekrar yukarı yönlü devam etmesi gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki buradaki kısa vade formasyonlar 26.000 dolar seviyesini gösteriyor. Buradaki ana formasyonda baktığımız zaman da şu bölgedeki formasyonda yaklaşık arkadaşlar hemen bakalım nereyi gösteriyor. Bu seviyeye kadar yükseliş devam eder mi? Bilemiyoruz arkadaşlar ama şurası şu an için bura 28.500 seviyelerine kadar bir yükselişi gösteriyor ama ben Bitcoin'de özellikle 26.000 27.000 aralığında Bitcoin'lerimi satacağımı daha önce sizlere söylemiştim arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Bir de kısaca USDT dominans tarafına bakalım. Günlük zaman diliminde biliyorsunuz önemli bir noktadayız USDT dominans tarafında. Evet, USDT dominans tarafına baktığımız zaman da 200 günlük hareketli ortalama biliyorsunuz şu an için temas etmişti dün. Ve bu bölgede bir sürü hareketlerine devam edeceğinden bahsetmiştik arkadaşlar. Ve özellikle 19-20 Ağustos tarihini takip etmemiz gerekiyor. Buradaki kırılım nasıl olacak? 200 günlük hareketli ortalama altında kapanışlar olursa Bitcoin için gayet olumlu olacaktır. Ama bu 200 günlük hareketli ortalamadan geçmişte yaptığı gibi, yani bu bölgede yaptığı gibi tekrar buradan dönüş yapar mı? Onun için takipte olmamız gerekiyor arkadaşlar. Önemli bir haftayı önümüz geride bırakacağız. Yani önemli, önemli bir haftaya giriş yapacağız arkadaşlar. 19-20 Ağustos, yani Cuma'ya kadar, Cuma cumartesiye kadar veya hatta pazara kadar ciddi bir süreç. Bakalım USD dominans ve Bitcoin tarafındaki özellikle USD dominansın geçmişteki gibi buradan tepki alıp destek alıp yukarı yönlü yeni bir rally yaparsa Bitcoin tarafında ciddi bir satış başlar arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi 200 günlük hareketli ortalamada tutunamayıp bu bölgeden aşağı yönlü devam etmesi Bitcoin açısından gayet olumlu olacaktır arkadaşlar. Hemen nereye geçelim? Total Market Cap'e bakalım. Evet, Total Market Cap'te şöyle bir durum söz konusu biliyorsunuz. 100 günlük hareketli ortalama burada da aynı şekilde ve grafiği şöyle kapattığımız zaman bakın 100 günlük hareketli ortalamanın şu an için üzerine atmakta zorlanıyoruz. Grafiksel olarak baktığımız zaman da bakın bu bölgede hem Fibonacci direnç noktası, daha önce biliyorsunuz burası önemli bir destek noktasıydı. Şu an için de burası 1600, düzeltiyorum, 1176 seviyesi önemli bir direnç noktası. Aynı zamanda bakın burada da yükselen kanalın üst direnç noktası. Yükselen kanalın üst direnç noktasına geldiği zaman sürekli satış gelmiş. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bitcoin'de 23.400 seviyeleri test edilebilir önümüzdeki süreçte.
Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Peki Ethereum tarafında, şu an için Ethereum tarafında da benzer durum. 100 günlük hareketli ortalamanın üzerindeyiz ve 200 günlük hareketli ortalama neresi? 2133 dolar seviyesi ve aşağıda destek olarak takip ettiğimiz nokta 1937 dolar seviyesi destek olarak takip ettiğimiz nokta. Yukarıda ise 2133 ve bir diğer hareketli ortalama 2256 dolar seviyesinde arkadaşlar. Şu an için Ethereum'da 1937 dolar seviyesine doğru geri çekilirse bu seviyede bir alım denenebilir arkadaşlar. Kısa vade için veya kaldıraç tarafında işlem yapanlar için, ama bu seviyeyi aşağı yönlü kırarsa burada da satışlar hızlanabilir arkadaşlar. Tabii ki her detayıyla anlattık arkadaşlar. Yani burada %100 şöyle olur böyle olur deme şansımız yok ama Bitcoin tarafında şu an için 100 günlük hareketli ortalamaya ilk defa temas ettiği için bu bölgeden bir satışın gelmesi muhtemel arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz lazım. Kısa vade işlemleri için, uzun vade işlemleri için herhangi bir problem yok arkadaşlar. Geri çekilebilir. 1000 dolar, 1500 dolar geri çekilmesi gayet normaldir. Ama asıl olan trendtir bizim için. Yükselen trend, yükselen kanal içerisinde hareketlerimize devam ediyoruz. Yani sürekli Bitcoin 1000 dolar geri çekildi, korkuyla satalım, tekrar alalım düşüncesi yok. O zaman bu işin mantığı yok arkadaşlar. Kumar masasında rulet oynamak gibi, kumar masasında poker oynamak gibi bir şey bu. Onun için alacaksınız. Bitcoin, Ethereum taraflarında, özellikle Bitcoin tarafında aldınız. Bekleyeceksiniz hedefinizi arkadaşlar. Yani %30, %40 neyse. Yani %30, %40'ı maalesef insanlar beğenmiyor. Hemen olsun bugün diyor. Arkadaşlar yani banka faizlerinin bir yılda verdiği faizi düşündüğünüz zaman yani doları bile değerlendirebilirsiniz. Yani dolar bile bir yılda geçen sene Aralık'ta örnek veriyorum 18 liraydı. Şu an tekrar 18 lira veya 12-13 liraya düştü. Tekrar 18'e geldi. Ne kadarlık hareketti? %50'lik hareket etmiş. Yani nereden nereye? Bitcoin'de şurada bizim aldığımız zaman bir ay önce 20 bin, 20.700 seviyelerinden 19.000 seviyelerinden alım yaptığımız zaman Bitcoin şu an için neredeyse 1-1,5 ayda %50'lik bir hareket yapmış olacak. Onun için sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Bu işte sabırlı olmak lazım. Bu platformlar sabırlı olanların sabırsızlardan para kazandığı platform arkadaşlar. Siz hangi tarafta olduğunuzu kendiniz karar vereceksiniz. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.